A K P iktidarının en kullanışlı baskı aracı haline getirdiği yargı nihayet tamamen çürüdü. Halkın seçilmiş iki milletvekili üzerinden uygulanan düşman hukuku takkenin altındaki keli parıl parıl parlatıyor sayenizde. Can Atalay için Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararı yerel mahkeme yerine getirmeye korkuyor. Gültan Kışanak'ın azami tutukluluk süresi bitmesine karşın mahkeme açıkça yasayı ihlal ediyor. Tek adam rejiminin halkı sindirmek ve muhalefeti cezalandırmak için özel olarak dizayn ettiği Kobane ve Gezi davalarında devlet kendi eliyle bütün kuralları ayaklar altına alıyor. Hakta, hukukta yaşanan bu çürümüşlüğün kokusu saraydan yükseliyor, memleketi sarıyor. Adını koyalım, anayasanın düzenlediği hak ve özgürlükleri tanımayan tek adam rejimi yıkılmadıkça bağımsız ve tarafsız bir yargıdan